Bir ben mi tanımıyorum?
Arkadaşım, gördüğüm bütün seyirciyle uçmuş bir kaptan pilot.
Akrabanız mı? Bütün seyirciler Osman.
Türkiye'nin yarısını uçurdu.
Bununla değil herhalde.
Yok, bununla değil.
Evet.
Sayın kaptan, bu yetimi hatırladınız mı?
Evet, hatırladım. Evet.
Bu
Son sıkıştığımda tuvalette karşılaşmıştık. Uçağa yetişecektim.
Babam mı?
Hayır, hayır.
değil arkadaşım.
Beni kenefte bulmadılar mı?
Babanın yetiştirdiği öğrencilerinden biri.
Ha, hayırlısı.
Evet.
Ha.
Tamam.
Sana 34 yıldır öğrenemediğin uçuşu bugün öğretecek.
Ben
34 yıldır öğrenemedim, bugün öğretecek.
Evet.
biraz hızlı öğretiyorum demek ki, bilmiyorum, ben de anlamadım.
Ben teknik beni korkutuyor.
Tamam, önemli değil.
Bir günde öğrettiğinize göre.
Arkadaşım, kaptanla yer değiştirin.
Al abi sen.
Öyle mi? Şapkayı mı değiştiriyoruz?
Ben kaptan ben...
Hayır, yeriniz, mevkiniz,
Ha.
Ha, okey, tabii.
ayaklarınız, vücudunuz anlamında.
Şöyle şu tarafa.
Ayaklarımız, vücudumuz.
Ha.
Vücutla ayağa ayrı mı geliyor sonra? Siz nerede alışveriş yapıyorsunuz genelde?
Arkadaşım, kaptana git, başvur, elini öp. Baba yadigarıyım de, bana bugün uçmayı öğretir misiniz de.
Ha.
Evet, buyurun.
Hocam hayırlı Ramazan'ı.
Eyvallah.
Teşekkür ediyorum gerçekten.
Rica ederim.
Eyvallah. Ben bu baba yadigarsınız bana. O mu bana baba yadigarı?
Sen ona baba yadigarısın.
Ben miyim ona? He?
Ben Uçuç Osman'ın oğluyum de.
Ha, tamam.
Merhaba.
Merhaba canım.
Ben pek tekin olmayan birinin oğluyum.
Arkadaşım, babandan utanıyor musun?
Yok da saçma geldi ismi yani.
Söyle, öyle tanıyor.
Beni birine benzettiniz mi?
Bilemiyorum, kimin oğlusun?
Uçuç Osman.
Ha?
Ben havada dünyaya geldim zaten.
Ha.
Arkadaşım, seni tuvalette buldular.
İki kanat arası. He?
Tuvalette buldular seni.
Ha, beni kenefte buldular.
Ha, öyle mi?
He, halk arasında.
Ha.
Çok yetim kaldım.
Arkadaşım, hayat hikayeni anlatma.
Anlatmayayım. Siz zaten biliyorsunuz.
Kaptan, Uçuç Osman'ın oğlu deyince siz bir sarılın, hüzünlenin.
Bak.
Çünkü onun hayatını biliyorsunuz, acılar içinde geçmiş.
Ben mi? Ha, doğru.
Öyle mi?
Buyurun.
Hiç haberim yok.
O zaman tamam.
Ben Uçuç Osman'ın oğluyum de, mazlum ol, ağlak ol.
Ben mazlum.
Evet.
Mazbut olmayayım, mazlum olayım.
Mazlum ol. Tamam. Ver suratında mazlumu. Gel, öp elini önce, sonra ver dedi.
Ben Uçuç Osman olayım.
Eyvallah.
Sarılsana.
Ha.
Devam devam.
Süper.
Tamam. İyi ki sifonu çekmemişler. Bu mu?
Uçuş Osman'ın oğluyum.
Ha tamam.
Değilim yani, oğluyum.
Tamam.
Söyle, iste.
İste.
İstiyorum ya.
Tamam ben de gel o zaman. Ne
İstiyorum yani.
Arkadaşım.
istiyor bu anlamadım.
Uçuş öğretmeninizi isteyeceksin
Ha
Ha ben
sen de.
tamam.
bana çok afilli uçuş öğretmenizi istiyorum.
Tamam.
Ters hareketler falan, kalça yani hepsini istiyorum yani. Ne varsa.
10 dakikada uçuracağım ben sizi, tamam merak etmeyin. Tamam. Öyle mi? Bilmiyorum ki. Geçeceğiz mi uçağa?
Nasıl bir...
Nasıl? Hemen uçuracak mıyım ben?
Siz buyurun kaptan, nasıl arzu ediyorsanız. Mal sizin, buyurun.
Ha öyle mi?
Kim sizin?
Ha tamam.
Arkadaşım, çocuk anlamında.
Ha eyvallah.
Ha tamam.
Hocam buyurun.
Kaç model bu uçak nedir? Ne? Anlamadım ki.
Bu daha henüz prototip yani.
Bu B760 kaptan.
Kaç?
Ne?
B760.
V760. <laughs> Evet. V760 bu. Tamam mı?
Evet.
Ha, bununla uçacağız şimdi.
Çok vurmazsak.
Evet.
Uçak ama koltuklar 303S. Yani çok enteresan. Tamam.
Daha stickerlar kurumadı. <laughs> Bu tamamen Ege'de yapıldı. Karadeniz havası olabilir ama burnu olmadığı için anlayabilirsiniz.
Ha.
Ege uçağı.
Kaptan bir anlatın uçağı, uçmayı falan çocuğa da.
Ha tabii olur.
Uçmaktan korkmasın.
<laughs> Ben anlatacağım yani.
Buyurun. Evet, buyurun.
Çok güzel. Şimdi hocam ilk başta bunu kaldırmak önemli.
Bana hocam diyor ya.
Ha.
Ben öğrendim mi olayı, kavradım mı?
Arkadaşım, senin ismini bilmediği için, ismini söylemediğin için hocam.
Evet. Ben ismini bilmiyorum ki. Kenefte doğmuş adam. Ne bileyim ben hocam dedim. Ha.
Ama öyle şeye bakar gibi bakmayın bana yani.
Özür dilerim. Pardon.
Muhittin benim.
İsmi ne? Muhittin. Ha Muhittin, bu uçağı kaldırmamız gerekiyor ilk önce ama kaldırmadan önce öyle diyeyim.
Hadi gel o zaman. Ha şey olarak havalar, evet eyvallah.
Evet ilk önce bazı koordinatları girmemiz gerekiyor içeride. Var değil mi? Koordinat gireceğiz herhalde.
Var var her şey var.
Yoksa da aldırırız yani.
Nereye uçuyoruz ki biz, ben anlamadım.
Nasıl?
Nereye uçacağız biz? Neredeyiz şu anda?
Pasifik üzerinden, evet evet, Pasifik üzerinden Afrika'ya uğrayıp mazot alıp İstanbul'dan Ankara'ya gidiyorsun.
Sabiha Gökçen mi yoksa Atatürk mü? Bununla.
Arkadaşım gülme, seni eğitmek için kurduk bunu.
Gülmüyorum artık, bütün sezon boyu surat bu hale aldı. Normali bu.
Kaptan buyurun lütfen teknik
Tamam, Pasifik üzerinden
Evet.
özelliklerini anlatın. Evet.
mazot alacağız.
Manyağız biz. Levent'ten almıyoruz.
Evet doğru.
Dolaşıyoruz. Öyle öyle bizim. Bir de ben zaten kenefte
İyi demek ki.
Arkadaşım orada ucuz var.
bulun.
Pasifik üzerinden mi ucuz? Ne?
Evet, Pasifik üzerinden Afrika'ya inip Afrika mazotu alıyorsunuz. Hem daha ince hem daha ucuz.
Ha.
Buyurun.
İyi.
Evet, kara kutuyu gösterin koltuğun altında.
Kara kutuyu.
Evet, arkadaşım git bul kara kutuyu getir kaptana.
Ben Muhittin. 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 Bul kara kutuyu getir. Bul. Aslında birinci kaptan olmak güzel tabii yani. Çünkü bütün getir götür işlerini o yapıyor.
Evet.
Kara kutuyu bulsana Muhittin.
Şimdi hep bunlar böyle fırfırlı işler ha. Kara kutuyu kim bilir nereye koydular. Şu mu? Aha bu vallahi.
Nerede?
Kara mı?
Vallahi kara.
Ha iyi, kara kutu.
Kur'an çarpsın.
Göster kaptana.
Al kaptan kara kutu.
Kaptan kara kutuyu anlat çocuğa.
Bu kara kutu eğer düşersek ikimizin arasındaki konuşmaları kaydeden, değil mi hocam?
Evet.
Yani kaydeden bir kutu.
Ha o zaman küfür falan etmeyelim yani.
Ya asla yani, onun için dikkatli konuşalım. Bu kara kutu.
Kaptan, kara kutu sağlam yerde olması için arkadaşım üstüne otursun yolculuk boyunca.
Efendim? Ha.
Düşünce kara kutu zarar görmesin. Evet, buyurun uçağımıza.
Muhittin, kara kutuyu altına al otur.
Buyurun uçağa.
Binelim mi?
Tabii buyurun.
Kaptan burasıydı değil mi?
Evet.
Tabii sol taraf kaptan. Evet.
Hı.
Oo. Bayağı bir uçakmış. Oh oh. Ama şimdi kara kutunun üzerine oturunca birinci kaptan o gibi oldu ya. Ben mi otursam acaba? Yüksekte kaldı.
Birinciden ziyade biricik kaptan gibi oldu.
Ha yani.
Kaptan, sizin karizmanız o istediği kadar havalansın hiç değişmedi. Aynı.
Teşekkür ederim, sağ olun. Eyvallah.
Rica ederim.
Eyvallah.
Arkadaşım sümsük ol adamın yanında. Birinci kaptan olduğu belli olsun. Burnunu karıştırma. Kaptan kulaklıkları takalım. Kalkış için hazırlanalım.
Öyle mi?
Arkadaşıma talimatları verin.
O uçakta messenger var.
Evet.
Şapkadan olur mu? Ne yapayım ben? Talimat mı vereyim?
Evet. Arkadaşıma söyleyin. Kuleden kalkış için izin alsın.
Muhittin. Ha, kuleden bir izin alsana kalkalım hadi.
Müdür biz kalkıyoruz ha.
Kaptan siz de uçağa kalkışa hazırlayın.
Kalkışı hazırlayayım ben tabii.
Evet.
Ha, böyle kabasını alın falan.
Ha.
Biz manyağız. İkimiz koca uçakla uçuyor muyuz böyle?
Arkadaşım kuleyle konuşsana, kaptandan fırça yiyeceksin şimdi.
Kuleyle konuşsana Muhittin.
Pardon. Oğlum hep fırça yiyorum lan sizin yüzünüzden. Kalkacaksak söyleyin yani, burada bir saat oyalamayın bizi.
Arkadaşım öyle konuşursan akşama kadar kule seni kaldırmaz. Kaptan bir örnek verir misiniz?
Dinle.
Lütfen.
Kule.
Evet kaptan.
Dördüncü perondan kalkmak üzereyiz. İzninizi istiyoruz.
Perondan.
Tamam kaptan, dördüncü peronu hazırlıyoruz size. Tamam arkadaşım öğrendin mi?
Hayır.
Öğrendim. Dördüncü peron.
Dördüncü dördüncü.
Konuş kuleyle. Kule kule beni duyuyor musun?
Kule kule beni duyuyor musun?
Kule dinlemede. Kule dinlemede.
Rahatsız etmiyorum, dinlemede şu an. Biraz takılalım.
Kaptan buna çok yumuşak davranıyorsunuz. Bu böyle bir şey öğrenemez.
Ha sert mi davranmam lazım?
Evet. Vurun enseye, konuşsun kuleyle. 2 saattir konuşamadı.
Lan Muhittin bağlansana kuleye. Affedersin.
Çok mu sert oldu acaba?